San, Sandrop, biz geldik. Sanat aktivitesi için geldik. San nereye kaybolmuş?
Biliyorsam siksinler.
Diline dikkat et.
Pardon Fred.
Peki minik tavşan, seni bilgilendirmiş olayım. Daycare görevlisi biraz kaçıktır. İstersen minik tavşan.
Selam. Aman tanrım, yeni bir dost. Yeni bir dost mu? Yeni bir dost. Selam, adın ne? Parmak boyası sever misin? Peki ya bir şeyleri yapıştırmayı? En sevdiğin renk ne? Ah, birlikte ev inşa etmeliyiz.
Hey San, ona nazik ol. Düşmesine izin verme. Kulaklarına dikkat et.
Ah canım.
Evet, hiç tanımayanlar için huzurlarınızda ben Krons Diablo. Aslında böyle bir şey yapmam için izin verilmedi ama size bir video sonunda neden like atmalısınız konuşması yapmaya geldim. Kardeşim burada bir emek veriliyor. Çeviri, edit, dublaj falan, bu video çıkana kadar bir emek süreci var. Hani bir zahmet edip diyorum like mı atsan acaba? Hani bas, öldürmez. Ölmezsin. Bas şuna. Evet, bu da Ege'ye girsin. Kendisi bana attığı her kayıtta bana laf sokuşturuyordu. Ben direkt onun videosuna sokuşturuyorum. Var mı ötesi?